Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyorum, yanında Progi yok, Progi nerede acaba? Aa, neredeyim lan ben? Lan ben çocuğum. Bu ne lan, velet olmuşum. Oyunu hiç bilmiyorum, Progi biliyor. İnşallah o da oynuyordur. Çünkü ben hiç bilmiyorum. Çok garip, nasıl bir oyun acaba? Hiç oynamadım. Yani o da Roblox oyuncusu. İyi butonundan bulabilirsiniz onun kanalını. Ve abone olabilirsiniz. O kanım anlı. Abi. Proje bir şeyler mi? Evet.
Berat.
Bir dakika.
Eva şifren.
Evet arkadaşlar. Kanala abone videolar unutmayın. Evet ve Allah. Olaylar olay.
Berat'ı küçük mü yazıyorsun, büyük mü yazıyorsun ya?
Küçük. Adam öldürdü. Allah. Zavallı gitti.
Yok, yanlış diyor. Ya yanlış diyor, yanlış diyor, yanlış.
Tercih kimliğini. Başı küçük Berat. Şu şurada alt çizgi yazıyorum. bir, iki, üç, dört.
Hani?
Aa. Aa. Nasıl? Şuraya mı değiştirmişler? Berat. Alt çizgi bir, iki, üç, dört. Aa, güvenlik kodu da varmış. N, Y, Y.
N G seksen beş X giriş. Evet arkadaşlar, video geldim arkadaşlar.
Sen girmiyorsun, ben giriyorum. Helal olsun sana.
O ne, adam kapıyı mı? Kanka sıçtı. Ananı avradına tüküreyim. Lan kaç lan kaç. Abi yapma abi abi. <laughs> Lan dövdü lan adam bizi.
Ayşegül elli beş dakika önce girmiş. Sizin için bir çalışma göndermiş.
Tamam.
Al bak.
Aa dur abi, video çekiyorum daha sonra.
Sen salak mısın? Kendi şeyinden bak o zaman.
Tamam daha sonra.
Senin için bir video göndermiş.
Ne?
Video.
Nasıl bir şey?
Abi ne bileyim ben ya, baksana arkada video çekiyorum diyor. Ya kendi ev, tabletinde açıp girsene.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Oo kanka ne yapıyorsun ya? Yazış. Kanka. Ne yapıyor? Kanka velet olduk. Adam daha oyuna girmemiş. Lan o ne öyle? Geliyor, kaç kaç kaç. Kanka ben kaçıyorum sana yok. Kanka ben dedim pisi. Abi işte. Gir lan içeri. At. Ağzına tükürdüm. Arkadaşlar öldüm, nasıl bir iş? Öldüm lan. O adam anahtar bulmuş. Hadi koçum koş.
Oğlum seni kurtarayım derken ben de öldüm. Dedim. Derken ben de öldüm. Ben de öldüm. O nasıl öldürdüler lan?
On dokuz. Yirmi nerede? Yirmi nerede?
Selam. Ben de YouTube ben videosu çıkıyor.
Yirmi, yirmi mi yirmi bir mi?
Oha, adam çok iyi lan. Bizim adamların hepsini.
Aşkta bakacağım. Bir de şeye.
Lan lan sağında sağında. Kanalıma. Kanalıma abone olur musun? Adı oyun dünyası. Oyun dünya.
Oha. Samantha buymuş.
Bu kart mıydı? Bunun içinde miydi?
Bana Ramazan Erdoğan geldi. Ofisinden ya gidelim yani. Hangi indirimler var diye. Ramazan var mı burada? Aynen. Enes'in ilk hiç çıkmamış.
Ah ben koşacağım. Proje nerede ya? Aa, Proje oyundan ayrılmış. Neyse okey. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Yani gördüğünüz gibi o iskeletim duruyor lan orada. O ne? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.